Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aydın Göktaş. Göktaş Yapı Dış Ticaret Limited şirketinin kurucusuyum. Aslen Çankırılıyım. Firmamız İstanbul Avrupa yakasında faaliyet göstermektedir. Birbirimizi daha iyi anlamak, tanımak ve tanışmak için bu videoyu sizler için çekiyorum. Göktaş Yapı firması inşaat sektöründe kış bahçesi, pergole, biyoklimatik, alüminyum doğrama, PVC doğrama, cam balkon sistemleri gibi ürün grupların imalatını ve montajını yapmaktadır. Neden Göktaş Yapı ve neden bizi tercih etmelisiniz? Sevgili arkadaşlar, farklı olmanın en zor olduğu zamanlardayız. Günümüzde en büyük problem bolluk. Ne istersek artık ondan daha fazlası mevcut. Bu marka bolluğunda bizi öne çıkaracak unsur ise kaliteli malzeme, uygun fiyat, nitelikli personel, tecrübeli çalışma arkadaşlarımızla işte tam da bu noktada biz devreye giriyoruz. Peki bu saydıklarımız yeterli mi? Hayır, tabii ki yeterli değil. En önemlisi güvenilir olmak. Sözün arkasında durmak bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesidir. Siz kendinizi güvende hissettiğiniz, huzur bulduğunuz yaşam alanlarınızı biz sizlere en iyi şekilde yapıp teslim ediyoruz. O yüzden diyoruz ki huzurlu yaşam mimarı Göktaş Yapı. Bizi tercih edin, huzur bulun. Daha detaylı bilgileri göktaşyapı.com.tr adresinden ya da WhatsApp numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.